Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün yine en çok sevdiğim seri olan sizlerin de bayıldığı takipçim hesabını fullledim serisiyle karşınızdayım. Bu videoya da özel bu kardeşimizi tekrar oyuna döndürüyoruz arkadaşlar. Evet, ufak sıkıntılar yaşamış kardeşimiz İlhan uzun sezonlardır oyunu oynuyor. Hemen şöyle bir gösterelim. Sezon 5'ten beri bu oyunu oynuyor arkadaşlar. Neredeyse 2,5 yıldır bu oyunu oynuyor ama daha hiç Royal Pass'e sahip olamamış. 2,5 yıldır oynadığı oyuna hiç para yatıramamış, durumu el vermediği için ve oyunu birçok sefer bırakmak zorunda kalmış. Şöyle istatistiklerden bir göstereyim arkadaşlar. Geçen sezonlar şöyle şuradan gördüğünüz gibi 16. sezon 15 bomboş, 14'e bakıyoruz bomboş, 13'e bakıyoruz bomboş, işte 12'ye bakıyoruz bomboş, 11'e bakıyoruz bomboş arkadaşlar. Şuradan 3'e de bakalım. İşte bakın bir maç atmış. İşte 8'e bakıyoruz yok. 7'ye bakıyoruz. Burada 24 maç atmış. Yani oyunu artık oynayamaz duruma gelmiş bu kardeşimiz. Royal Pass'i olmadığı için. Bu sezonda 5'e rank kasıyor güzel kardeşimiz. Şimdiden kendisine başarılar dilerim. Ve yaklaşık 2,5 yıldır oynadığı bu oyunda ilk kez Royal Pass'i bizim ve sizin sayenizde alacak arkadaşlar. Eğer sizin destekleriniz olmasa, bu videolara like atmasanız bu kardeşlerimizi sevindiremeyiz. Bu videoya 15.000 like istiyorum arkadaşlar. Bu güzel kardeşimize 2,5 yıl boyunca emek vermiş, sezon 5'ten beri oynayan ve inventory'si bomboş olan bu kardeşimize güzel bir hediye vermek istiyorum. Güzel bir Royal Pass'ini yükleyeceğiz. Daha sonra bir sonraki kardeşimize geçeceğiz ama tabii ki de sizin desteklerinize ihtiyacım var. Bu arada da bu videoda çok güzel bir çekiliş var arkadaşlar. Rampage'in bize yolladığı şöyle Tornado modeli bir tane kulaklığımız var arkadaşlar. Hem bilgisayarda hem Xbox'ta hem de PlayStation'da kullanabiliyorsunuz. Ben şöyle kulaklığı birazcık göstereceğim. Bu kulaklığı da sizlere hediye veriyorum arkadaşlar. Şöyle hemen bir kutusunu açalım. Kutuyu ben açıyorum bu arada. Sonra demeyin abi işte kutu bize açık kutu geldi. Kazanan arkadaşımız. Şöyle göstereyim. Ben kulaklığa bayıldım. Hele üstündeki şu renge hasta oldum arkadaşlar. Evet, şu anda kutu içerisinden çıkardım. Arkadaşlar bayağı kaliteli bir kulaklık. Şöyle bir göstereyim. Burada USB girişi var. Bunu direkt bilgisayara bağlayabiliyorsunuz. Ayrıca de RGB arkadaşlar. Şöyle ben de bilgisayara bağladım. Green screen olduğu için çok fazla göremeyeceksiniz ama yan tarafta komple RGB ışıklar dönüyor. Kulaklık kısmı çok güzel. Yukarıya aşağı buradan boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde takabiliyorsunuz. Bunu kazanmak için ne yapıyorsunuz? Bu arada mikrofon da var arkadaşlar. Mikrofon önemli bildiğiniz gibi biz oyuncular için. Ne yapıyorsunuz efendim? Kanala abone oluyorsunuz. Bu videoya like atıyorsunuz. Bir de yorumlarda güzel bir mesaj yazıyorsunuz. Bu kulaklığı sizden birine vereceğim. Ayrıca de 5 kişiye de Royal Pass veriyorum. Hemen kanala abone olup videoya yorum atıp aşağıdan da güzel bir beğeninizi bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu kulaklık ve 5 tane Royal Pass sizden olacak. Bu kardeşimizin bu oyuna tekrardan döndürdüğümüz için çok mutluyum. Siz de sizin sayenizde de bu çocukları sevindirmeye devam edeceğiz. Ayrıca kulaklığı beğenip almak isteyen arkadaşlar için de Açıklamalarda linki var arkadaşlar. Gidip oradan direkt satın alabilirsiniz. Ben hemen şöyle Kodashop'un bize yolladı. Bu videolara sponsor oldu. Onların sayesinde haftada artık iki kardeşimizi mutlu edebiliyoruz. Şöyle İlhan'ın hesabına hemen Royal Pass'ini yükleyelim arkadaşlar. Sandıklarımız bol bol var. Hemen videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Hemen kardeşimiz çünkü rank kasmaya devam edecekmiş. Oyundan çıkardım ve o İlhan'ın hesabına şu anda 660 UC yükledim. Siz de ucuz yollarla Kodashop üzerinden UC'lerinizi alabilirsiniz. Diğer sitelerden boşu boşuna kazıklanmayın arkadaşlar. Biz de 75 TL uygun fiyat, zam yok, bir şey yok. Gelip satın alabilirsiniz. Şöyle ödüllerimizi bir alalım. Evet arkadaşlar, şöyle çantamıza geldik. Neler bizleri bekliyor? Hemen 105 tane malzeme sandığımız var. 41 tane premium sandığımız var. 73 tane de klasik sandığımız var. Biz her zamanki malzemeden başlıyoruz efendim. Şöyle malzemeye bir vuralım. Aha oyun bozuldu. Aha oyunu bozduk lan. Ne oluyor oğlum? Ana oyun bozuldu. Ulan bir şey çıktı sandım var ya. Bak aa gene oyun bozuldu. Arkadaşlar oyunla ilgili ufak bir sorun yaşıyoruz. Ben hemen bir kapataç yapacağım bunu. Evet oyunumuz umarım düzelmiştir. Bizlere burada milletin takipçimizin hesabını fulllememizi istemiyor herhalde ama geldik efendim. Hemen şuradan bir devam edelim. Şöyle hop tamam. Şu iki tane daha için direkt onlu devam edeceğim. Çünkü bu malzemede bizim şansımız dönmüyor ama ben inanıyorum ki şu anda videoyu izleyip like atanlar ve abone olanlar için bu onluyu vuruyorum efendim. Bu kadar vuruyorum. Hop geldi efendim. Hop. Evet bizim için tabii ki de klasik sandık parçacıkları gayet önemli arkadaşlar ama umarım bir şeyler çıkartırız. Çünkü bu kardeşimize gerçekten dedim ki oyuna dönüyorsun, sen oynuyorsun, abim burada. Abin sana Royal Pass'i alıyor. Siz de sandıklarınızı biriktirip Instagram'dan bana yazın. Vezir Bey hesabından story'nize atın. Bir tane kalıcı çıktı ama o bizim işimize gelmez. Şu çantayı kalıcı alsaydık güzel olurdu. Arkadaşlar dediğim gibi sandıklarınızı biriktirip yazın. Günde yaklaşık 100-150 tane mesaj geliyor bunları paylaştığım gün. Yarısından çoğu abi bana Royal Pass alır mısın? Sandıklarım nerede dediğim zaman sandıklarım yok diyor. Arkadaşlar sandıklarınız yoksa maalesef Royal Pass alamıyorum. Kanaldaki videolara veya bu videodaki Royal Pass çekilişine katılıp oradan sahip olabilirsiniz. Onun dışında maalesef hesabınızda sandık yoksa Royal Pass veremiyorum. Keşke bu videolar böyle 100 bin değil 50 bin değil de 500 bin izlense de bu çekilişleri ben 100 kişiye yapsam. Ama maalesef elimden gelen bu, kazandığım para bu. Zaten YouTube gelirimin hepsini sizlere veriyorum. Ekstra gelir ve canlı yayınlar bizlere yetiyor Allah'a şükür. Şimdilik bu kardeşimize buradan daha güzel bir şey çıkartamadık ama ben inanıyorum ki geliyor. Yani ufaktan bir şey alırız. Belki bir çıtır çerez bir şey alabiliriz.
Kardeşimiz de seveni çok herhalde. Oyundan girdiğimizden beri sürekli istekler geliyor. Ya şu kaskı maskı bir kalıcı bir şey verseydim be. Vallahi bak kötü başladık, iyi devam etmek istiyoruz. Arkadaşlar bir enerjiyi verin. Bir enerjinizi verin şöyle. Ana bak bu hareketi yaptığım anda kalıcı bir şey düşmesi beni çok mutlu ediyor ya. Ay vallahi bir tane kırmızı öğe yakışır bu hesaba ya. Güzel. Bir tane kalıcı setimizi aldık en azından. Hemen şöyle devam edelim. Galiba bir 30 tane falan kaldı. Tamam, bu onludan sonra daha 20. Ay vallahi geliyor. Hadi ya. Bir tane şöyle kask olur, çanta olur, kıyafet olur. Zaten bir tane setimizi aldık. Banko şu anda. Ay bak şunu da düşürseydik güzeldi. Hadi be koçum, bir tane pembe item alalım ya. Şu garantiye gitmeden bir pembe alsaydık güzel olacaktı. Bak bizi üzme. Biz buranın müdavimdeyiz. Her zaman geliyoruz bak. Her hafta buradayız biz. Her hafta burada iki kardeşimizin hesabını fulluyoruz. Şundan ver bir tane kalıcı ayağım. Hop geç diyeceğim. Vermedi. Bir onluyu da geç dedim. Ah be, alamamışız. Şimdi 350 tane olmuş. G paramız yetmiyor. Bir çantada biriktirebileceğimiz, birleştirebileceğimiz var mı? İyi güzel bak. Buradan neredeyse 4 tane almışız. Bu güzel oldu. Tamam, burayı bitirdiğimize göre hemen bir klasiğe gidelim. Klasikten şöyle bir tane tekli açacağım. Çünkü geçte kalmıştı. Evet, 30'a yemedik, vurduk onluyu. Artık şöyle güzel bir kıyafet, bir tane de silah deseni istiyorum. Bir tane kıyafet. Bak buggy deseni aldık. O da yok zaten hesapta ama. Ya, yani o da yok hesapta ama gördüğünüz gibi burası kötü kötü bizi üzmeye başlıyor. Şurayı bir kapatalım. Aa, Royal Pass'i biz daha açmadık. Ben Royal Pass'i açmadım. Neyse tamam. Şimdi bir Royal Pass'i açalım. Arkadaşlar şimdi büyük ihtimalle videoda bağırıyorsunuzdur. Abi Royal Pass'i açmadın, Royal Pass'i açmadın. Allah'tan fark ettim Royal Pass'i. Ay ben nasıl unuttum oğlum? Videonun heyecanına Royal Pass'i unuttum ya. Aç abi Royal Pass'i şöyle. Vallahi video heyecanına unuttuk Royal Pass'i ya. Şöyle topla. Allah'tan klasikleri harcamadık. Bir 10 tane gitti sadece. Klasiklerin hepsini harcasaydım üzülürdüm. Çünkü klasiklerle bildiğiniz gibi şey yapıyoruz. Oy 40 level oldu. Bak buradaki çocuk 60 level olursa abi dedi şeyi al dedi. Siyah kıyafeti al dedi bana. Şimdi buradan şunu da birleştirelim. Güzel güzel güzel. Bak bunları harcasaydık vallahi üzülürdüm şu sandıkları. Bunlardan çünkü RP puanı veriyor bildiğiniz gibi. Şöyle. Vallahi hayatımda ilk kez bir videoda unuttum arkadaşlar. Şu kulaklık çekilişimizin olduğu için ya hiçbir şey mi vermez ya? Abi gerçekten hiçbir şey mi vermez ya? Bu beni üzüyor. Gerçekten üzüyor. Yani güzel bir şeyler almak istiyorum. O yüzden gidip şöyle bir premium sandığa vuracağım abi. Şu premium sandıktan bir vuralım. Ben şuradan bir garantimizi alalım biz. Şöyle bir onluyu vurdum. Umarım garantiden güzel bir şey çıkar. M4'te gözüm var. Vallahi M4'te gözüm var ya. Geç onu. Şurada verecek garantiyi. Onu da geç. Onu da geç.
Çok güzel be. Güzel. En azından bir tane set aldık. Oh güzel. Vallahi bak şu anda içim rahatladı birazcık. Şöyle bir onlu daha vuralım. Buradaki garantileri alıp sonra gideceğim diğer tarafa. Şöyle tekli açtık. Aa bozdum. Aga be, yanlışlıkla tekli açtım. Bugün ben bayağı heyecan yaptım. Çünkü geçen hafta iki video çekecektim. Bir tane video çektim. Ah be. Şurada bir yerde verecek. Tam sırasını hatırlamıyorum şu anda. Hadi koçum. Ya bir bize güzel bir şey ver şu kardeşimize be. Paraşüt aldık güzel. Garanti ödül buradaymış. Tava aldık. Hayır. Ah be. Vur bir onu da. Vur bir onu da. Hadi bak tava deseni aldık. Kıyafetimizi de aldık. Bir tane silah istiyoruz. Bir tane silah deseni bize. Yes be Toros. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Oy güzel. Garantilerden boş atmadı. Vallahi bak garantilerden boş atar diye çok korkuyordum. Şunları toplayalım hemen. Oh güzel. Ekmeğimizi varalım şuradan. Hemen gidelim abi. Şuraya. Şimdi premium'da 8 tane kalmış. Onları da mecburen tekli açacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane ayakkabı geldi. Bir tane silah deseni istiyorum. Bak araba desenimizi aldık. Kıyafetimizi aldık. Bir de şunu alsak. Bir de şunu alsak çok güzel olur be. Yani şu çocuğa M4'ü seviyoruz zaten. M4'ü sevmeyen yok herhalde oyunda. Herkes bir en sevdiği silah yazsın yorumlara. Şöyle bir devam edelim. Ama hadi güzel bir şey ver artık be. Hadi be güzel bir şey be kardeşim. Ya bununla bizi kandıramazsın ama ya. Bununla bizi kandıramazsın ya. Şimdi arkadaşlar burayla işimiz bitti premium. Artık klasiğe geldik. Artık klasikteki bütün marifetlerimizi gösterme vakti. Vurdum onluyu. Şöyle kapatalım. En son gideceğiz oraya. Vurdum onluyu. Artık bir silah deseni. Vallahi başka bir şeyde gözümüz yok. Ver bir silah deseni gidelim. Hadi koçum. Ver bir silah deseni. Çok güzel. Bir tane kafalık aldık. Ama bu bizi doyurmaz. Bu bizi doyurmaz. Belki geleceklerin habercisidir. Bir tane tava deseni aldık. Tavamız demin gelmişti güzel. Rey Mysterio istemiyoruz. Haydi. Çao! Oha! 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 Buz diyarı çıktı. Ah! Oo! Buz diyarı çıkardım sonunda be. Oğlum bu anı uzun zamandır bekliyordum ya. Bak uzun zamandır şansım gitmişti. Silah deseni istiyordum ve buz diyarı çıkardım. Kafayı yiyeceğim. Sonunda be. Abi yemin ederim bu kardeşimize. Abi bunun için rekor like bekliyorum. 20.000 like bekliyorum bu videoya. Bakın oyunu bırakan güzel kardeşimize buz diyarı çıkardım. Abi çok iyi be. Çok iyi be oğlum. Uzun zaman sonra buz diyar geldi. Oha! Oha, seti komple çıkardık. Neler oluyor? Arkadaşlar neler oluyor? Full seti çıkardık bu arada. Ben bu kadar beklemiyordum. Cidden boğazım acıyor. Oha, bir tane daha silah deseni. Vur bir onlu da.
Abi hala kalbim güm güm atıyor. Şu anda ne çıksa sevinemem çünkü buz diyarı aldık abi. Yani hiçbir şey verme artık bundan sonra. Görüşürüz yani. Abi ciddi anlamda şok geçiriyorum şu anda. Bir takipçime daha buz diyarı çıkardım ve oyunu bırakan bir kardeşimize bunu yapmak. Yine şu seti çıkardık abi, bak setimiz full şu anda. Full setimiz var. Hemen devam edelim. Geç abi. İki tane sandığımız kaldı, onları da alalım. Abi hesap inanılmaz güzel oldu bu arada ya. Hiç beklemiyordum bunu. Valla umutlarımızın tükendiği anda. Ya valla video başında bu herhalde abi, al bunu hemen. Hemen gel abi, kafasını setini takalım. Şöyle çantasını takalım. Şöyle buz diyarında alalım. Arkadaşlar yemin ederim şok içerisindeyim şu anda. Görevlerden bakayım sandık falan geldi mi? Oy güzel sandığımız geldi. Bunları da al buradan. Siyah al demişti. Siyah alalım. Siyah olanı istemişti çünkü. Arkadaşlar şu anda bu video rekordur. Yani iki tane daha premium şey var, klasiğimiz var. Şurada bir tane de malzememiz var abi. Şöyle devam edelim. Belki bir şey daha alırız. Belki bir şey daha çıkartırız. Abi ben şoklar içerisindeyim ya. Bu kadar çıkacağını beklemiyordum. Gerçekten yani şu anda ya sürekli istek atıyorlar bir de. Ya şu anda bu hesabın sahibi delirecek büyük ihtimalle. Bakın lobiye gireceğim birazdan arkadaşlarının yanına. Hesabın yeni halini görünce büyük ihtimalle delirecek hepsi. Şöyle şunu kapatalım. Premium da vardı 5 tane sandığımız. Bu premium'u da açalım. Abi Toros'u falan da aldık. Çok iyi oldu hesap. Şunu kapat. Şuna gir. Abi şok geçirdim. Şok şok. Şöyle iki tane daha açalım. Şöyle bir tane daha açalım. Ya hesabın sahibinin tepkisini merak ediyorum arkadaşlar. Kapat şöyle. Şimdi bunlar bana abi benim takım arkadaşım istek atıyor falan demişti. Dur, bunlar mı istek yolluyorlardı? Gel dedim farklı bir hesapla onu kandıracağım. Sadece Royal Pass'ten bunu alabildim diyeceğim. Şunu da çıkartayım. Bakayım ne tepki verecek bana. Lobiye davet etti şu anda beni. Instagram'dan konuşuyorum. Bir tepkisini vereceğim. 46 Ali'yi alır mısın abi dedi. Yan hesabı buymuş. Dur gelsin bakayım hesaba. Ali'cim merhaba. Ali?
Efendim abi.
İlhan mı Ali mi lan?
Ali İlhan.
Ali İlhan ha kanka. Vallahi sandıklarını açtım ama hiçbir şey çıkartamadık ya.
Abi canı sağ olsun ya.
Kanka vallahi böyle olmasını beklemiyordum ama.
Abi bir şey diyeceğim de çok istek atıyorlar da bizim arkadaşları alsam ses çıkarmayacakları şekilde istek atmasalar olur mu?
Yok yok kanka, kutu açılımı bitti, çıkacağım zaten şimdi de. Niye istek atıyorlar, atmasınlar ya.
Ha.
İşte atayım da başkaları istek atmasın. O da dolu olunca gelmezler ya.
Dur kanka, istek sürekli çıkar ekrana ya dolu olsa bile. Bak şimdi kanka şöyle yapalım. Şurada yeni çark gelmiş. Bir ona 10 UC harcayayım, zaten 60 UC'n artıyor. Belki oradan bir şey alırız. Kanka hiçbir şey çıkmadı. Hiç şansın yokmuş ya.
Abi canın sağ olsun ya.
Yani kanka gerçekten çok üzgünüm. Boğazım bağırdı. Hani ağrıdı bağırmaktan. Ama şöyle bir şey oldu. Dur. Kar 98'i de açalım. Oradan da bir şey çıkmadı. Kanka düşürdüklerimi göstereyim sana. Belki beğenirsin. Büyük ihtimalle beğenmeyeceksin ama.
Tamam abi.
Şöyle bir şey var. Şöyle bir setimiz var. Evet, beğenmedi.
Yok abi güzel yani. Şu anda heyecandan konuşamıyorum.
Kanka sen 5. sezondan beri oynuyorsun ve hiç video Royal Pass almadın herhalde, değil mi?
Aynen abi hiç yani 5. sezonda hesabı açtım ama daha bir kere bile RP çekemedim.
Kanka bu videoya abone olup like atanlar sana ne çıkarttı biliyor musun?
Ne çıkarttı abi?
Hayırlı olsun kardeşim.
Abi çok teşekkür ederim ya.
Güle güle kullan kardeşim. Buz diyarını, yeni setini ve premium'daki torosunu. Güle güle güzel günlerde kullan Royal Pass'inle beraber.
Abi çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim abi.
Ya sana kurban olurum ben ya. Güle güle kullan güzel kardeşim. Senin gibi çocuklar sayesinde bak ben de çok mutlu oluyorum.
Abi çok teşekkür ederim.
Bu videoyu izleyenler de çok mutlu oluyor. Artık buz diyarında var, full setinde var, araba deseninde var. Güle güle kullan, sabahlara kadar oyna kardeşim. Ben hesabından çıkıyorum.
Abi çok teşekkür ederim.
Ya senin canını yerim ben ya. Hadi görüşürüz. İyi oyunlar hepinize. Çok seviyorum sizi.
Görüşürüz abi, çok teşekkürler.